Canım. Hoş geldin.
Ne haber?
İyi.
Özgür ne oldu? Nerede?
Odasında.
Tamam ben bir gidip bakayım şuna.
Uyuyor şimdi. İlaç uyuttu onu. Sonra bakarsın. Hadi geç otur bakayım. Var mı bir haber?
Yok. Yok herif sanki. Yer yarıldı. Yerin dibine geçti. Ama en kötüsü de eğer bizim çocuklardan önce Cüneyt'i Ferhat bulursa
Gözünün yaşına bile bakmaz.
anında keser biletini.
Abin için korkuyorsun. İnsan sevdikleri için endişe eder Yiğit. İnsan sevdikleri için korkar. Yani onların başına bir şey gelmesinden, onlara bir şey olmasından korkarız. Ya sevgi böyle bir şey işte. O yüzden söyle, korkma. Abimin zarar görmesinden korkuyorum de.
Doğru. Doğru, doğru, doğru. Sevgi korkuyu da doğuruyor.
Bak, delilik bu diyeceksin ama aslında güzel şeyler de.
<laughs> Suna, nesi güzel ya. Ortada bir ev var. Evin içinde sanki bütün yaşayanlar saatli bomba. Biri annem, biri abim, biri kardeşim. Namık desen o ayrı bir vaka.
Evet, haklısın. Yani gerçekten çok haklısın ama bak şöyle düşün. İstanbul'a ilk geldiğimizde sen o insanların yüzünü bile görmek istemiyordun. Ama şimdi onlar için endişeleniyorsun. Onlar için korkuyorsun. Onların iyi olmasını istiyorsun. Yani dağılmış bir aile vardı ve şimdi kenetleniyor.
Biliyorum. Ama işte keşke böyle olmasaydı.
Keşke.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım da sonra Özgür'e bakayım.
<sighs> Şu yemeğe bakayım.